Ya davşanım, demin okulun önünde kütükle karşılaştım. Bağrıma mazgal taktı vicdansız ya. Nasıl derinden, nasıl ederinden fazla okuyor görseniz. Aha, bu cıbırda ilham gerisi.
Ya aslında konservatuvara yönlense ya.
Kızım kütük damar, damardan yeteneğe karşı akademi olmaz.
Doğru söylüyor. Ama var ya, aslında bir damar albüm yapacağım bu şemşemere. Azıcık süsleyip güneşe de çevirdim mi, ooo, para seçer yenik serçe ya. Bakın, okuldan uzaklaştırılmasında hepimizin parmağı var. Tamam, haklıyız ama vicdanda demirden ok. Getir bana sok. Hadi gidip muştalayalım devranı.
Ya yapma Zekai. Ya bu küçük şarkıcılar dönemi geçti artık. Hem küçük küçük kulağa hoş gelmiyor. Oyuncak edersiniz çocuğu.
Ya davşanım ya, bir kere de şu idealist kimliğini kaldır yüklüğe koy. Allah Allah, polis sorarsa çıkartırsın. Kafamızı bulandırıyorsun. Hadi yürü.
Ağzından simidi eksik etmem martıların. Elbet benim de vardır toplumsal artılarım.
Şş, kütük lan. Sen de maşa gibi nameler var, kulağa kavruyor. Gel seni piyasaya sürelim damarcık sığır parçası sloganıyla he.
Olmaz lan. Oğlum ben duygularımı pazarlamam. Kendime ihanet etmiş olurum. Sonra giderim kendime tükürürüm.
Ya bak Zekai, zorlamayın işte, istemiyor.
Ya bir dakika tavşanım ya. Kütük, bak iyi düşün oğlum. Şarkıcı oldun mu bütün kapaklar sana açılır. Yediğin önünde yemediğin midendedir. Onu zaten yemişindir. Anladın mı? Oğlum o derece bolluk bolistanlık ya. İyi idrak et.
Kütük, bak biz de yardım edeceğiz oğlum. Ürkme reis.
Şevval, yeter ki sen iste lan. Bak sen iste var ya, değil albüm çıkarmak böyle kendim kaset olur teybe girerim.
Sevdalar boşuna, ne bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım. Evet. Arkadaşlar, dersimiz kütük. Bravo. Şimdi eğer bu adamı piyasaya süreceksek bir şekli olmalı.
Ya Zekai, yazık yapmayın.
Şş, Zek, oğlum bu tavşan niye lan bana acıyor?
Ya davşanım, acımasana bebeğe ya, ürküyor. Sen de yardım et. Ya belki hayatı kurtulacak fırsat verilince. Herkes okumuyor ki. Belki kazandığı parayla konservatuvara girecek, dersleri hep pek iyi gelecek. Ne biliyorsun? Azıcık yardımcı ol ya muavin yarim.
Ya tamam orası da doğru da bari arabesk okumasın, türkü okusun.
Doğru yarim. Ama arada bir damar okuması şart. Çünkü gençlerde damar sertleşmesi yoğun oluyor. Okusun, üflesin, damarlar açılsın, dolaşım hızlansın.
Yalnız klip çekmek lazım gelir. Ya şimdi öyle C D, kaset falan yalan oldu oğlum.
Çekelim bir tane klip, koyalım nete. w w w nokta skandal nokta com. Mis.
Böyle erotik siteleri de koyalım, tamam mı? Yani var ya, at pazarında böyle güncel haberler bile erotik sitelerden böyle takip edilir.
Ya hiç olur mu öyle şey esnek herif? Bak sen artık halk adamısın. Şanı, şöhreti düşün. Kanı ve töhmeti geride bırak. Bak bundan da şarkı sözü olur ha. Şimdi bu klibi kim çekecek? İsyanı olmayan ve sabırlı biri olması lazım. Buldum. Vallahi buldum. Sabır denince akla enişte bey gelir. O çeker. Bakın zamanında çok yağ sabır çekmiştir. Klibi de çeker.
Ya o zaman kostümleri de Nazan abla yapsın. Yoksa paramız yetmez.
Hay senin aklın müziğe konsun, ağzını yediğim. Şimdi bir tek Kütü'ye bir sahne ismi bulmak kaldı. Buldum. Kütük Horses. Ee, Ankaralı Kütük. Buldum. Lady Kütük. Aha da. Kütük. A. Two.
Allah'ım yarabbim, evladım muz orta yapsana, ne öyle orta şut karışımı, kafan karıştırıyorsun. Topun dibine gir, dibine gir topun.
Ya enişte bey gel. Boş ver spor dünyasını ya. Sanat dünyasında çok önemli gelişmeler var. Ya bizim Kütük var ya, yumurcak şarkıcılığa gönül vermiş. Bir fırsat arıyor. Bak gerekirse sanat için gocunur da çok içli aspa.
Allah Allah. Ne yapayım ben şimdi? Söz mü yazayım, beste mi yapayım yoksa reklam olsun diye dedikodulara mı karışayım? Hop, potpourri Mürsel.
Hocam klip çekmemiz lazım internete koymak için. Siz yönetmeni olur musunuz klibin?
Oh! Tam yöneticili bir kişilik var bende. Zaten öğretmen olmasaydım apartman yöneticisi olurdum. Bana bak. Belki de bu klipte en iyi yabancı müzik Oscar'ını alırız. Sonra Oscar'ı bozdurur, Somer Tuna'yı koleje yazdırırım. Hop bariz Mürsel. Vah! Sevdim bu fikri. Vah! Evladım hala kötü orta yapıyorsunuz be.
Ya enişte beye bak ya. Gazlıdan benzinliğe geçmiş gibi performansı değişti. Çakız.
Hı. K. Hı. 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 Kütük, ablacığım bak hem ceket kırmızı hem de pantolon. Gel biz bunu lacivert yapalım, böyle çok rüküş olacak ya.
Olmaz Nazan abla. Bak kırmızı benim böyle uğurlu sayım.
Kütük, o sayı değil renk. Ama gerçekten uğurluymuş kırmızı ha. Böylece kaç olmadığını öğrendin.
Ya kütük dur bakayım şöyle. Hah.
Ya biraz zayıflasana. Ekrana sığmayacaksın. Neyse tamam. Şöyle bir gül bakayım. Üzül. Aa, nasıl üzüldü? Şimdi bir de sinirlen. Lan! Daha ne yapıyorsun? Tamam boş ver geç. Ee, vicdanının sesini dinle.
Hocam vicdanımızın sesi nerede? Bakın eğer bel altındaysa ben eğilmem.
Tamam tamam. Tamam dinleme. Bo boş ver onu da geçtik. Ben hep söylüyorum zaten şarkıcıdan oyuncu olmaz diye. Gerçi Kütük daha şarkıcı değil. <sighs> Dışlanmış bir öğrenci. Bana bak. Oğlum şarkılarını seçerken bu dışlanmışlığını kullan. Hop tavsiye et Mürsel.
Ay Mürsel, böyle doğurgan bir klip çek. Ailemize yakışsın.
Acaba klibi böyle suda doğum temalı mı çeksem yoksa normal doğum temalı mı çeksem? Yeni bir yıldız doğuyor ya. Hop abart Mürsel. Gel bakalım. Gel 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 gel. Aa, şimdi Kütük siz sevgilisiniz. Yani sevgiliymişsiniz. Ama doğalgaza geçme konusunda anlaşamıyorsunuz. İtişiyorsunuz, ayrılıyorsunuz. Kütük sen çok sinirlisin. Ah diyorsun, gidiyorsun apartmanın kalorifer dairesine dinamit yerleştiriyorsun. Bam! Patlıyor ama sen böyle çıkıyorsun oradan sanki patlama yokmuş gibi rahat, sakin yürüyorsun ve şarkıya giriyorsun. Gir Kütük A Q. Say, kayıt.
Üç, iki, bir, kayıt.
Senden vazgeçerim yine de doğal gaza geçmem. Kızsın sonuçta sen çok çok üşürsün. Sevdam dereceyi düşürsün.
Kestik! Allah'ım ya. Olmuyor. Tek kızla olmuyor. Acaba iki kız yapsak da iki aşk arası tost mu yapsak? Pırıl. Kızım gel sen de oyna bakayım klipte gel gel.
Hop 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 ne oluyor ya? Bu plakçının yarı. Abaküs müzik şirketi böyle şeyleri kaldıramaz. Sen kendine başka kız bul.
Aa lan ben de oynuyorum. Hem profilden çok genç görünüyorum. Azıcık kırışıklarım var ama makyajla kapatırsınız.
Ya olmaz Hafize nine ya. Sıkıntım çok. Akşama klip çekeceğiz. Çok eksik var.
Bana bak. Plakçı. Vallahi bak sana sıfır veririm ha. Benim bana imkan sağlamazsan.
Ya ergen gerisi sefil. Bırak oynasın tavşan. Allah Allah. Plakçı Bey, bu proje sizin. Eğer izin vermezseniz çekilmez.
Ya iyi tamam ya tamam oynasın. Vay arkadaş. Toplumsal statüm arttıkça ben genişliyorum. Bana bak tavşan kız. Eğer etinin beyazı gözükürse yeminle pomponla sıktırırım ha hadi.
Bana bak, mafyavari çemkirme, ayağına beton bağlayıp denize attırtma bana kendini.
Hua! Tamam. Kim çekecek?
Biz.
Ne zaman?
Şimdi.
Say kayıt.
Üç, iki, bir, kayıt.
Senden vazgeçerim, yine de doğal gaza geçmem.